Peki Türkiye'yi önümüzdeki günlerde ne bekliyor? Süreç nasıl ilerler? Kürt siyasetinin önde gelen isimlerinden HAK-PAR Genel Başkanı Kemal Burkay konuğumuz. Sayın Burkay, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi kritik bir eşikte olduğumuz aşikar. Barış'ın toplumsal zeminini oluşturmak açısından güven krizi nasıl aşılacak? Demokratikleşme paketi önemli bir adım. Selahattin Demirtaş az önce dedi ki bilmediğimiz başlıklar yok içinde dedi ama e, kamuoyunun beklentilerini karşılayacak, e, bölge halkını e, memnun edecek bir paket olabilmesi için e, nasıl ilerlenmesi lazım, neleri konuşmak lazım e, ve tabii bölge halkı da ne istiyor? Aslında en önemli sorun da bu. Ee, ne istiyor? Daha önce çözüm süreci başlarken talepler nelerdi? Şimdi ne noktaya gelindi? Bir değişiklik var mı? Sizden alabilir miyiz?
Evet. E, tabii e, Kürt halkının neler istediği pek sır değil. Yani Kürt sorununun çözümü için neler yapılması gerekiyor. E, Kürt politikacılar, bu arada biz de bunu dile getiriyoruz zaman zaman. Eşitlik temeline bir çözüm istiyoruz. Yapılacak şeyler kültürel, idari, siyasi birçok alanda e, adım atmak ve Kürtlerin haklarını tanımak. E, bu sürece gelince süreç pek öyle kamuoyu önünde açık biçimde yürütülmedi. Biliyorsunuz kapalı kapılar ardında başladı ve hükümet tarafından, aynı zamanda Öcalan tarafından silahların bırakılması olarak nitelendi. E, tabii silahların bırakılması nasıl olacak? Bu, e, bu da e, belirsizdi çünkü doğrudan doğruya yurt içinde değil, sınırların ötesine çekilmesi olarak e, gösterildi. E, biz bunu o zaman eleştirdik. Yani neden silahlar doğrudan doğruya burada bırakılmıyor? Eğer bir uzlaşma varsa bu uzlaşma neyin üzerinde oldu? Bu kapalı kapılar ardında olmamalı. Sorunun çözümü kamuoyunda açık olmalı. Kanımca bugün hala bu devam ediyor. Ee, yani e, İmralı'da ne üzerinde anlaşıldı, bu Kandil'e nasıl yansıdı, B D P'ye nasıl yansıdı filan. Doğrusu bu bizim açımızdan pek belirgin değil.
Hı hı.
E, bu nedenle e, sadece tahminler üzerine konuşuyoruz.
Evet.
Ha, bu arada şunu da belirteyim. Biz HAK-PAR olarak tarafız. Yani Kürt sorununun çözümünde sadece Öcalan'ı ve P K K'yı muhatap göstermek ve böylesine e, kapalı kapılar ardındaki görüşmelerle bu sorunu çözecekmiş gibi olmak, e, bence bu, bu, bütün bunlar doğru değil. Biz de tarafız. Neden hükümet örneğin bizimle görüşmüyor? Ve şunu da söyleyeyim, biz eğer görüşeceksek bunu kamuoyu önünde,
Nasıl bir katkı sağlar Sayın Burkay? Sizin söylediğinizi dile getiren, aslında sadece siz bunu dile getirmiyorsunuz. Ee, üçüncü taraflar da dahil olsun e, bu soruna ve e, çözüme daha adım atılır şeklinde yorumlar var.
tabii
Ne katkı sağlar çözümün ilerlemesi için?
bu açık olmalı her şeyden önce, açık olmalı. Yani doğrusu biz MİT'le falan değil, doğrudan doğruya hükümetle görüşmek isteriz. Öyle olması lazım.
Yani madem ki biz Kürt tarafıyız ve B D P de Kürt tarafıdır, oturup hükümetle bunu açıkça konuşmak lazım. Kamuoyu önünde her şeyi açıkça söylemek lazım. Öyle olunca tabii bir sürü spekülasyona sebep oluyor. Yani bütün bunlar bilinmediği için, gizli kapaklı yürüdüğü için. Şimdi e, mesela bu barış e, ve demokratikleşme paketi son hükümetin hazırlamakta olduğunu söylediği ve belki önümüzdeki hafta açıklanacak olan bu pakette neler olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Biz elbette olumlu adımlar atılmasını istiyoruz. Yani olumlu adımlar atılırsa geçmişte olduğu gibi yine destekleriz. E, bu konuda bizim görüşlerimiz sır değil. E, öte yandan bu paket açıklanmadığı halde bazı kesimler daha şimdiden yaygarayı bastılar. Mesela C H P'nin sözcüsünün yaptığı açıklama. Bunu e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yok olması, birliğin, bütünlüğün bozulması, hükümranlık haklarının son bulması gibi yorumluyorlar. Bu nasıl bir şeydir?
Evet.
Yani ortada bu kadar büyük bir sorun var. Bunun çözümü için hükümet belli adımlar atmaya çalışıyor. Bu adımların ne olduğu da pek belli değil. Bu adımlar yeterli de değil ayrıca.
Evet.
Bize göre hiç yeterli değil. Ama buna rağmen muhalefet şimdiden bunları engellemeye çalışıyor. Böyle bir muhalefet dünyada görülmemiştir.
Evet.
Yani kendisi demokratik taleplerin sözcüsü olacağına, bu sorunun çözümü için çaba göstereceğine, bunu engellemeye çalışan bir muhalefet ve adına da Sosyal Demokrat Parti diye bir muhalefet. Doğrusu bu çok ciddi bir ironidir. Ya şeye gelince tabii e, demokratikleşme paketine henüz içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Demin de söyledim. Dilerim ki dişe dokunur şeyler olsun. Açıklandığı zaman bu konuda görüşümüzü söyleriz.
Peki Sayın Burkay, şimdi daha geniş bir e, zemine oturtulsun diyorsunuz muhatap anlamında. Şimdi e, Öcalan'ın talebi var, stratejik konuma yükseltin beni, bu, bu, buraya getirin diyor.
Evet.
Bugün e, Aysel Tuğluk da, Van Milletvekili Aysel Tuğluk da e, bir mektup yazmış Taha Akyol'a, köşesinden de yayınlamış e, Taha Akyol. E, orada önemli bir kelime kullanıyor. E, stratejik konumuna bağlı tüm bu olumlu e, gidişatın e, durumu, yani kesinlikle eğer Öcalan stratejik konuma e, geçerse bu sorun, bu kriz en azından e, aşılır diyor.
Evet.
E, nasıl bir katkı sağlar? Yani bu e, gerekli midir? Nasıl görüyorsunuz burada tıkanmayı?
Tabii bu stratejik konum denen şey çok soyut bir şey.
Evet.
Yani <laughs> bununla ne istiyor Öcalan? Ve Aysel Tuğluk bununla ne istiyor? Doğrusunu isterseniz yani böyle şeylerle uğraşmak yerine bence demin de söyledim. Yani Kürt sorunun çözümünde muhatap her şeyden önce Kürt halkıdır. Bir tek Öcalan değildir, bir tek B D P değildir, bir tek Kandil değildir. Bence Kürt sorununun çözümü pazarlık konusu yapılmamalı hiç kimseyle. Ha görüşülebilir tabii, görüşmek de gerekir. Örneğin silahların bırakılması için Öcalan'la ve P K K ile görüşülür.
Ben, ama sorunun çözümü için legal siyasi bir örgüt olan B D P ile görüşülmeli. Bizimle görüşülmeli HAK-PAR'la. Ve genel olarak dediğim gibi Kürt halkının hakları pazarlık konusu yapılmamalı. Şimdi e, bu stratejik konum demin de söylediğim gibi çok soyut bir şey. Ha, Kürt halkı neler talep ediyor? Eşitlik talep ediyor. Yani ana dilde eğitim istiyor. Hatta ana dilinin kamu alanda kullanılmasını istiyor.
Evet.
Ana dilimizin resmi dil olmasını istiyoruz. Bu böylesine büyük bir halk topluluğu, bir ulus için son derece doğal bir haktır. Bugüne kadar karşılanmamış olması bile komiktir.
Hı hı.
Öyle olunca cesur olmak lazım. Köklü adımlar atmak lazım. Yani artık bu konuda adım atmak lazım. Şimdi zor olduğu söyleniyor. Anlıyorum, muhalefet umut vermiyor. Ama hükümetin çok büyük kamuoyu desteği var, kitle desteği var. Ve böylesine adımlar attığı zaman ben inanıyorum ki Kürt halkından da çok büyük destek görecektir. Biz destek vereceğiz ciddi adımlar atıldığı zaman. Demin de söylediğim gibi ana dilde eğitim, yerinden yönetim.
Evet.
Yani Kürt halkı nüfusun çoğunluğunu oluşturduğu coğrafyada, tarihi adıyla Kürdistan'da kendi kendini yönetebilmeli. Federal bir çözüm istiyoruz biz eşitlik temelinde. Bu da e, Türkiye'nin bölünmesi falan olmaz bazılarının göstermek istediği gibi. Tam tersine federasyon birlikte yaşamanın biçimidir. Ademi merkeziyetçi sistemdir. Yeni bir anayasa yapılıyor. Bunun hazırlıkları var. Ama bu konuda herhangi bir adım atılacağına dair bir işaret yok. Hı hı. Tam tersine hükümetin sözcüleri, başbakan dahil ana dilde eğitim olmaz diyor. Ee, ve e, mevcut olan anayasada çözümü engelleyecek bir sürü tabu madde varlığını koruyor. Bunlar değişecek mi? Örneğin ademi merkeziyetçi bir sistem gelecek mi? Bu gelmeden Kürt sorunu nasıl çözülecek? Ee, ana dilde eğitim olmadan Kürt sorunu nasıl çözülecek? Mevcut vatandaşlık tanımı, herkesi Türk sayan, gerçekçi olmayan vatandaşlık tanımı değişmeden bu sorun nasıl çözülecek? Dolayısıyla sorun budur. Bence bunu Öcalan'a ihale etmemek lazım.
Sayın Burkay, şimdi siz demokratikleşme demokratikleşme paketinin içine tam olarak içeriğini bilmiyoruz dediniz ama hem basına yansıdı hem de AK Parti Kongresi'nde aslında başlıklar yer almıştı. Selahattin Demirtaş da ona dikkat çekiyor. Aslında biliyoruz genel çerçeveyi diyor. Şimdi ana dilde eğitime vurgu yapıyorsunuz ve diğer saydığınız önemli konu başlıklarına. Bunlar eğer demokratikleşme paketinde yer almazsa çözüm süreci nereye gider?
Şu var, biz hani sorunun çözümünü eşitlik temelinde adil bir çözüm, federasyon diyoruz. Ama bunun hemen bugünden yarına olmayacağını, yirmi dört saatte olmayacağını tabii ki iyi biliyoruz. Biz gerçekçiyiz. Yani bu demokratikleşme paketinde de bunların yer almayacağını tahmin ediyorum. Keşke alsalardı. Ama almazlarsa bu sorun çözülmüş olmayacak, ertelenmiş olacak. Yani şimdiye kadar belli adımlar atıldı. Bunlar bazısı olumluydu. Ee, biz bunları destekledik. T R T şeşin açılması gibi, bazı üniversitelerde Kürtçe dil bölümleri konması gibi, hatta iki saatlik seçmeli ders gibi. Ama bunlar palyatif adımlardır. Kürt sorunun büyüklüğü karşısında palyatif adımlardır.
E, sorun büyük bir sorun. Onun boyutlarına uygun bir proje gerekiyor. Çözüm projesi gerekiyor. Bu olmadıkça sorunu yine ertelemiş olacağız. Ne yazık ki öyle olacak. E, oysa bu sorunun beklemeye tahammülü yok. Yaşadığımız sıkıntılar da bundan kaynaklanıyor. Yani bir yandan barış ve çözüm süreci diyoruz. P K K silahlarını sınır ötesine çekecek. Ama diğer taraftan çözüm konusunda adım yok. Dolayısıyla Kürt halkının temel hakları tanınmadan bu ülkede nasıl çözüm olacak? Nasıl barış olacak? Barışı biz kiminle yapacağız? Bir tek Öcalan'la mı yapacağız? Onun İmralı'daki durumunu iyileştirerek, adına stratejik falan deniyor. Bununla mı yapacağız? Yoksa bu sorunun asıl nedenini ortadan kaldırarak mı yapacağız? Sorun Öcalan olmadan önce de vardı, P K K olmadan önce de vardı. Bunlar olmasa da var olmakta devam edecek çözülmediği sürece. Öyle olunca nedenleri ortadan kaldırmak lazım. Bence buna yoğunlaşmak lazım.
Ee,
Bakacağız. Bu demokratikleşme paketine bakacağız. İçinde olumlu adımlar varsa tabii ki destekleriz. Ama yetersizse yetersiz olduğunu söyleyeceğiz.
Hı hı. Şimdi atılan adımlar e, hiç mi yok? Çünkü mesela Şırnak Havalimanı'na Şerafettin Elçi isminin verilmiş olması, mesela hükümet ta- tarafına eleştirilerde bulunuyor P K K e, ve B D P'den de bunu görüyoruz. Hükümet adım atsın. E, ama Abdullah Öcalan da söyledi. Sonuçta bu bir süreç, sizin de bahsettiğiniz gibi e, demokratikleşme paketinin içinde yer alsın ya da yer almasın ama bu uzun soluklu bir olay. Dolayısıyla e, yani hükümetin hiç adım atmadığını söylemek doğru mudur bu anlamda? Bu çok dillendirildiği için söylüyorum.
Şimdi hükümetin demin de söyledim, ciddi ve köklü adımlar atması lazım. Bu adımlar henüz atılmadı. Atılacağına dair işaretler de yok ne yazık ki. Şimdi Şırnak Havaalanı'na e, Şerafettin Elçi'nin adının verilmesi. Bu tür şeyler tabii ki bunlar birer jesttir. Olumlu etki de yapabilir. Ama öte taraftan e, üçüncü Boğaz Köprüsü'ne de Yavuz Sultan Selim'in adını koyuyoruz. Yani burada önemli, ülkemizde yaşayan önemli bir Alevi nüfusun tepkilerini de hesaba katmadan. Öte yandan e, Kürt köylerinin, kasabalarının isimlerinin değiştirilmesi. Yalnız Kürt değil, genel olarak tarihsel pek çok isim değiştirildi bu ülkede. E, bunlar tabii ki yanlıştı. Ha, yani bunlar geri verilsin. Bu konuda bir adım atılırsa tabii bu da olumludur. Koruculukla ilgili olarak bir adım atılırsa giderek koruculuğu kaldırmak, koruculara başka türlü iş bulmak, onların topluma e, uyum sağlamasını sağlamak, koruculuk kaldırıldıktan sonra da bunlar elbette olumlu adımlar. Ama bunlar sorunun özüne yönelik çözümler değil. Mesele orada. Yani kendi kendimizi aldatmayalım. Artık Türkiye'de herkes sorunun ne olduğunu biliyor. Yani sokaktaki adam da biliyor. Kürdü de biliyor, Türk'ü de biliyor. Yan yana yaşayacaksak, barış içinde yaşayacaksak ki biz onu istiyoruz. Silahlar susacaksa ki susmasını istiyoruz. Tümüyle susmasını istiyoruz. Bir daha konuşmamak üzere silahların.
E, öyle olunca tabii ki buna uygun ciddi adımlar atmak lazım. Yani böyle palyatif adımlarla bu sorunun çözülmeyeceğini herkes görüyor. Buna karşı direnenler olmayacak mı? Tabii ki olacak. Bugün de var. Bunların işi gücü budur. Yani bu sorunu yaratanlar, on yıllardır çözmeyenler, bir C H P, bu sorunu yok sayan bir M H P yine mevcut argümanlarını tekrarlayıp duracak. Ama bunlara bakarak bir sorun çözemeyiz.
Evet.
Toplumun yüzde ellisinin desteğini almış olan AK Parti bu cesur adımları atabilir ve atmalı. Ve attığı zaman biz de destek vereceğiz.
Peki Sayın Burkay, bu önemli bir şey. Ee, şunu da sorayım. Şimdi gözler tabii İmralı'dan gelecek mesajlarda. Ee, acaba Öcalan e, açıkladığı yol, yol haritasının dışına çıkar mı? Ne dersiniz?
Onu bilemiyorum. Tabii ki İmralı'dan Öcalan'ın vereceği mesaj önemli. Öcalan'ın kendi partisi üzerinde ve belli bir Kürt kesimi üzerinde etkisi var. Bunu hepimiz de görüyoruz. Bu bakımdan ben bu mesajın olumlu olmasını istiyorum. Bu sürecin devam etmesini istiyorum. Yani P K K madem ki o noktada silahları, silahlı gücümüzü sınır dışına çekeceğiz dedi, çekmeli. Silahları tümden bırakmalı. Madem ki Öcalan artık silahlar miadını doldurmuştur dedi. Bu saatten sonra mücadele siyasal yöntemlerle olmalı, barışçı yöntemlerle olmalı dedi. Bu olumlu bir şey. Tabii ki buna uyulmalı. Şu veya bu bahaneyle çekilmeyi durdurmak, silahları bırakma sürecini kesintiye uğratmak yahut yeniden silahlı eylemler başlatmak yanlıştır. Bunun kimseye kazandıracağı hiçbir şey yoktur. Kürt halkının haklı davasını da kazandıracağı hiçbir şey yoktur. Bu konuda biz son derece netiz. Süreç devam etmeli ama öte taraftan hükümet de gerçekten ciddi adımlar atmalı. Bu adımlar yeni karakollar yapmakla olmaz. Madem bir barış sürecine giriyoruz, bir çözüm sürecine giriyoruz. Zaten yeterince karakol var, kışla var. Bu toplum yeterince militarize olmuş. Buna son vermek lazım ve bundan sonrasını gerçekten hak tanıyarak, güven yaratmak, yaratarak barış ve çözüm sürecini inşa etmek lazım.
Sayın Burkay, karşılıklı bir güven sorunu var. Bu da zaten e, izah ediliyor. E, peki halk arasında e, bu güven krizi yaşanıyor mu? E, nasıl görüyor? Sizin gözlemleriniz, e, tuttuğunuz nabız itibariyle sor- soruyorum bunu.
E, haklısınız. E, tabii ki belli bir güven krizi var. Zaten bu sürecin böyle dosdoğru işlemeyeceğini biliyorduk. Yani bu sürecin inişli çıkışlı olacağı belliydi. Bazı çevrelerin içeride ve dışarıda e, bu süreci kesintiye uğratmak isteyeceklerini biliyorduk.
Evet.
Bunların çabaları bugün de devam ediyor. Öte yandan e, süreç hala e, devam ediyor. Yani e, silahlar hala suskun. Bu her şeye rağmen önemli bir şey.
E, bence karşılıklı olarak güven yaratmak lazım. Her iki tarafa da bu konuda sorumluluk düşüyor. Dolayısıyla P K K yanlış şeyler yaptığı zaman, K C K yanlış şeyler yaptığı zaman, sorumlular yanlış şeyler söylediği zaman biz Kürtler sesimizi yükseltmeliyiz bu konuda ve yükseltiyoruz. Yaptığın şey yanlıştır diyoruz, demeliyiz. Öte yandan hükümet de adım atmalı. Yani işte nasıl olsa silahlar susacak, ben bazı ufak şeylerle, kırıntılarla Kürtleri oyalarım falan diye düşünmemeli. Böylesine kurnazca bir yönteme sapmamalı. Ben hani öyle yaptı demiyorum ama eğer sorunun temeline inilmezse, temel haklar konusunda ciddi adımlar atılmazsa o zaman öyle anlaşılır ve öyle yorumlanır.
Peki. Peki. Hak, HAK-PAR Genel Başkanı Kemal Burkay, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Yani güven de olmaz tabii o zaman.